Nilhan Nur Kışlalı, dijital platformlarının Covid-19 fırsatı. Pandeminin kaybedeni çok olmasına rağmen çok belirgin bir kazananı var. Big Tech diye adlandırılan dijital basın devleri. Facebook gibi geniş çaplı dijital platformlar bu krizden eskisinden de güçlü çıkacak. Bu şirketler bu fırsatı iyi değerlendirmeli ve bu dönemi kullanıcılarını rahatsız eden özelliklerinden kurtulmaya odaklamalı. İnternet üzerinden sağlanan çevrim içi servislere bu korona döneminde istek çok arttı ve internetin arkasındaki altyapıya saygı ve güvenilirlik katlandı. Slack ve Zoom gibi yeni ismi duyulmaya başlanılan ve şirketlerin çalışmasını sağlayan platformların ismi geçtiğimiz günlerde ağızlardan düşmüyor. Kimi teknoloji tedarik zincirlerinin reklam alımı düşse de dijital platform devleri bu dönemde artan talep görmekte. 5 büyük Big Tech firmaları olan Amazon, Apple, Facebook, Alphabet ve Microsoft Ocak ayı sonundan beri bilançolarını 570 milyar dolar brüt nakitle tamamladı. Facebook geçtiğimiz hafta mesajlaşmasının virüs tarafından en çok etkilenen ülkelerde %50 arttığını açıkladı. Amazon artan siparişlerle başa çıkabilmek için 100 bin eleman alımına hazırlanıyor. Büyük firmalar daha da büyürken küçük teknoloji şirketleri son 20 yılın en zorlu günlerini geçiriyor. Bu şirketler için durum koronavirüsünden önce de çok iyi değildi. Tüketicilere hizmet veren birçok firma arasında yıldırım olarak bilinen her ne pahasına olursa olsun büyüme stratejisinin kusurlu olduğu ortaya çıktı. Özellikle SoftBank'in 100 milyar dolarlık vizyon fonu tarafından sermayeyle doldurulmuş küçük şirketler çoktan personellerini işten çıkarmaya başlamıştı. Tüm bunlar büyük firmaların işinde en iyi olanları şirketlerine katmalarını kolaylaştırarak güçlerine güç katmalarını sağlamakta. Bu sayede çökmekte olan firmalar teknoloji devleri tarafından yağmalanarak piyasadan siliniyor. Bu durumda regülatörlerin ellerinden bir konsolidasyon turunu durdurmak için çok az şey gelecektir. Amerika'da Google'ın babası olan Alphabet'e ve benzeri şekilde Facebook'a karşı açılan güvensizlik soruşturmaları öncelikler değiştiğinden ve firmaları istikrarsızlaştırmaktan kaçınıldığından geçici olarak durduruldu. Amerika'da yeni bir federal gizlilik yasası her zamankinden daha da uzak gözüküyor. Avrupa Birliği'ndeki teknoloji şüphecileri bile yapay zekaya düzenleme yaklaşımlarını yeniden gözden geçirmekte. İnsanların çevrim içi ve fiziksel dünyadaki hareketlerini ve davranışlarını izleyerek elde edilen verilerle para kazanılmasının önünü açan gözetim kapitalizmi artık sömürücü değil, virüsle mücadele için gerekli bir araç olarak görülüyor. Hiç kimse Facebook ve Google'dan Covid-19 hakkındaki yanlış bilgileri silmekten ve bunun yapay zeka ile yapılmasından şikayetçi değil. Oysaki pandemiden önce böyle bir bilgi temizleme faaliyeti sansür ve ön yargı suçlamalarıyla karşılaşırdı.
Bugünlerde Big Tech firmalarının hayati özelliği hiç olmadığı kadar açıktır. Bu aslında duyulduğundan daha problematik. Günümüzde su ve elektrik gibi hayati ihtiyaçların devletler tarafından düzenlendiğini ve kontrol edildiğini biliyoruz. Kriz sonrası hükümetlere sosyal platformların regülasyonları için de benzer baskılar yapılabilir. Şirketler tehlikenin farkında gözüküyor. En iyi savunmaları kullanıcılara yeni bir anlaşma önermek olacaktır. Bu anlaşmayla kullanıcılara açık ve doğrulanabilir kurallarla içerikleri nasıl yayınladıkları ve kontrol ettikleri hakkında bilgi vermeliler. Kullanıcılarını kendi içeriklerini kontrol etme ve bundan kar sağlama yönünde desteklemeliler. Bu süreçte asla kullanıcı ayırmamalı ve herkese eşit ve adil yaklaşmalılar. Bu yaklaşım uzun vadede düşünüldüğünden daha karlı olacaktır. Günümüzde Amerika'nın en değerli şirketi Microsoft. Microsoft güvenilirliğini kullanıcıların gözünde yıllar geçtikçe artırdığından diğer teknoloji devlerinin takip etmesi gereken bir örnek. Nilhan Nur Kışlalı.